Hello Neighbor videosuna hoş geldiniz. Aliye de yalnız kaykay oyunu oynuyor. Ben artık uzun video çekerken hep buraya geçeceğim, tamam mı? Hep buraya. O burası benim özel koltuk. Oyuncu koltuğum. Aha.
Bu oyunda çok
Bizim karakterimiz koşuyor. Şimdi neyle ilerleyeceğiz? He, tamam, kaykay oyunundaki gibi ilerliyoruz. Zıpla. Hızlı koş. Üçgene basıyorum, hızlı koşmuyor. Neyse, takla atma tuşu. He, bununla koşuyormuşuz. PlayStation'da. Aha da topumuz kaçtı. Bu hikaye birçok kişi biliyor olabilir.
Kız ay spor yapacağım.
Ya bak.
<laughs>
Bu hikayeyi çok kişi biliyordur, ben bilmiyorum. Çok az biliyorum.
Ben anlatayım mı?
Neyi?
Hikayesini.
Evet.
Bakın şimdi çocuklar. Bu Hello Neighbor çocuklar. <laughs> Sanki öyle Tamam.
Bak önüme geçme ekran.
Şimdi bu Hello Neighbor'ımız arkadaşlar çocukken bir kaza geçirmiş ailesiyle. Araba kazası. Araba kazasında ailesi ölmüş. Sadece bu sağ kalmış.
Ayrıca bizim evimizde bunun... Dur şunu geç.
Daha sonrasında...
Ay, ay kaç kaç. Hadi. Ay.
Oha. Neyse daha sonrasında bu...
Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili bir yöntem var arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arabayı kullanan, hani kaza yaptıran çocuk da çocuk kişiymiş arabayı kullanan kişi. O yüzden çocukları hep böyle hiç sevmiyor. Bizim kardeşimizi hapsetmiş. Biz de o Hello Neighbor'a çok benzemişiz. Bu arada biz bunu evini elinden almışız.
Bak! Hello neighbor.
Bu Hello Neighbor'ın ailesi. O yüzden bizi hiç sevmiyor.
Family.
O yüzden neyse.
Burada bilgisayar yok.
Şimdi ben GTA yüklüyorum.
Ne?
<laughs> Bir GTA yüklüyorum.
Bu GTA 5 mi?
Bilmiyorum. Kaç bilmiyorum.
GTA 5 nasıl yükleyeceksin ayrıca?
Var burada. Uygulamalarda.
He, ben bunun çok azını biliyorum
Kız bekle spor yapacağım. Bu arada ben bundan eskiden çok korkuyordum böyle. Asla hiçbir yere gidemiyordum evimde.
Ben de artık korkuyorum ya. Artık korkuyorum.
Ben artık korkmuyorum.
Ben büyüyünce korkuyorum. Çok saçma bir şey. Ben büyüyünce korktum. Hep bu fırlatma tuşuymuş kaykayda.
Ben
Hey hey, onu fırlatma. Eğilme tuşum var.
buradan asla çıkamam.
Şöyle ben de bu oyunu biliyorum arkadaşlar ya. Ben de oyunu bilmez miyim? Ben oyunu bilmezsem ismim Efe değil.
Ben bu oyunu yapamazsam da ismim Kartal Efe ile oyun değil. Değil. <laughs> Bak. Bak şimdiden beceriyorum da. Bu kadar pro bir insan olabilir mi arkadaşlar? Daha oyunu öğrenmeden oynuyorum ya. Baksanıza şuna. Hayır hayır. Ay düşme. Aa, çok iyi kurtardım. Baksanıza. Arkadaşlar.
Aa, camlar kırılmıyor artık. Ha, kırıldı.
Kırıldı, içinden geçeceksin. Heh. Şuraya at, görmesin bizi. Şimdi burada.
Anahtarlar var.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bundan sonrasını korkuyorum.
Evet, onu al.
Bundan sonrasını Aliye oynar. Bilmiyorum. Ali'nin kanalını da bize yükleyeceğiz yani. Mecbur değil mi? Çünkü ben bundan sonra
Geliyor.
hemen çık.
Çık çabuk kaç.
<laughs> Ya çok korkuyorum. Bence biz burada bitirelim mi ya?
Hayır.
Abi lütfen bitireyim mi? Burada bitirebilir miyim lütfen?
Hayır.
Ya lütfen, korkuyorum ya zaten. Bak korkuyorum. Bak zaten ben ikinci bölümü direkt geçeceğim. Üçüncü bölümü oynayacağım. Ben ta ikinci bölümü geçemem zaten. Çitler koymuşlar falan filan. Daha önceden oynamıştım bu oyunu. Şimdi unutmuyorum. Unuttum. Ve ben köydeyken oynamıştım en son, değil mi? Köydeyken tuşlarını bile hatırlamıyorum şu an. Tabletten bile oynayamam. <laughs> Hello Neighbor geliyor.
Bu arada tabletten oyun oynamak çok güzel bir şey. Böyle büyük ekranda.
Ama bu... Hayır, bu daha büyük.
Olsun, böyle tabletten oyun oynamak bence çok güzel. Böyle her yere de taşıyabiliyorsun ya, o yüzden dedim.
Ya lütfen. Burada bitirebilir miyiz? Lütfen lütfen. Aloş ya. Bak zaten korkuyorum Hello Neighbor'dan.
İstersen bitir, ben ne yapayım?
Bilmiyorum ya. Çok az oldu zaten.
Ama bence bitirme, ikinci bölüme geçebilirsin sen ya. Güveniyorum ben sana.
Ben geçemem ya.
Yakalanırsan da baştan başlarsın. Hiçbir şey olmuyor ki. Hiçbir bok olmuyor.
Dur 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 dur.
YouTube'a koyacak mı bunu?
Evet.
Ben de GTA'nın yüklenmesini beklerken niye? Hadi kardeş yüklen artık ya.
GTA Vice City mi?
Bilmiyorum.
Vice City herhalde. Çünkü başka yükleyemezsin.
Şu Elena'ya buradan korktuğum kadar bence bir şeyden korkmuyorumdur.
Ben kabuslardan çok korkarım. Gece rüyama giriyor kabuslar. Ya ben bir dakika, ben bunu neden aldım? Zaten cam kırık değil mi?
Bak bak geliyor bak. Bak bence sen direkt gözlerini kapat. Bekle burada.
Aa, geliyor bak. Oo, geliyor bak. Bak şu delikten bak.
Ya bakamıyor.
Of, çok korkuyorum. Çıksana oğlum camdan.
Bismillah. Evet arkadaşlar, bu bölümde şimdi bitiriyoruz.
Niye bitiriyorsun?
Bu bölümümüzde bu kadardı. Daha fazla bölüm istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Başka bir gün gene bunu çözeceğim. Ama Ali geldiği zaman Ali ile daha eğlenceli oluyor. Ali ile çünkü daha eğlenceli oluyor. Ali geldiği zaman ben bu kadar oynayabildim. Çünkü korkuyorum ben Hello Neighbor'dan. Ama sizin için tabii ki de. Hiç kanalımda Hello Neighbor videosu yok. Ama kırmızı anahtarı nasıl hızlı bulursun o var. Bak ama o şarkıyı söyleme, tamam mı? Ay bunu ne getirdim ya? Ha neyse, bu bölümü sonlandırıyoruz. Hadi görüşürüz.